Kayıttayız. Back four Blood oynuyoruz. Az önce geçemediğimiz bölümü deneme denemeye çalışıyoruz geçmeye. Evet Yıldo, ne diyorsun, bu sefer olur mu?
Valla kanka bu sefer olsun ya artık. Valla çok zor. İnanılmaz şey. Zombiler kafayı yemiş gibi.
Ama belliydi yani bu dördüncü bölüme tek bölüm koymaları.
Kan başka. Gene öncekilere geçelim. Bir de benim elli kalibre bulmam lazım. elli kalibre bizi çok ileri attı bu arada.
Evet, çok rahat geçmemizi sağladı.
O açı iyiydi. Biz arkadaydık ya. Orası güzeldi.
Tabii tabii o oraya yetmiyor ya, güzel oluyor. O mükemmel oluyor. Bakalım ya şimdi işte şu açılsın. Ben de başka şey yapacağım işte. Silah milah geçeceğim. Evet, bir kişiyi bekliyoruz. Herhalde internetinde problem var.
Olabilir.
Şu an bekliyoruz. Hadi bakalım. Ah geldi, güzel. Aç o direkt. Ne var bakalım. Aa M dört var. M dördü alacağım direkt bu arada.
M dört bende de var.
Ben, ben aldım bu arada direkt.
Can, candan ne bulursan al.
Şarjör aldım. Ee, doğru diyorsun evet. Aa biri bir deste açtı galiba. Sen açtın değil mi? El bombaları daha kuvvetli diyor. Vallahi aldım.
Hı, evet.
İlk yardım çantası da aldım. Bu arada takım enerjisi de ben mi alsam? Herkes bir şey almış. Takım enerjisi de ben alayım olmadı. Aldım.
Al kanka.
Hadi canım, M dörde bak, elli üç mermi atıyor. dört yüz elli altı tane de şey var.
Hı hı. Evet. Geliştir, geliştirme açtım Kaan Başkan.
Evet evet, mor oldu bende zaten hepsi. Çok çok güzel oldu. Ama şimdi dediğin gibi mesela onlar çıkana kadar atıyorum okla sıkarım. Oka var mı geliştirme? Yok. Neyse tamam. Demir pençeyi alsam mı acaba ya yakın dövüş için? Yok ya, ben okla devam edeceğim.
We are engaging the creature.
Devam.
By God, the area's riddled with tunnels.
Bence şey şu kritik alana geçelim ha. Şu an sıkıyorum, bir kişiyi tutturdum. Arkalardakileri vuruyorum. Nasılsa cephane sınırsız. Aa çıktılar. Ne yapalım şimdi, nereye doğru geçelim? Sen ne tarafa geçtin?
Gel Kaan Başkan.
Gel gel, aynen aynı yere geçelim seninle. Onlar aynen gelecekler. Devam. Tamam gel, bize vurmadan geçelim.
O hayvan ne attı bana benim?
Oğlum bu arada bir şey diyeceğim. Efsane şey olmuş da oha. Heh. Baba canını ne azalttık. İşte şey çok sıkıntı, anladın mı? Bizden yazan bir kişi olsa biz atıyorum o büyük canavara sıkarken alttan hani küçük zombileri temizler.
Evet.
Aha. Şu an ben sıktım bayağı. Aa şey.
Sen Yasin'i yakaladı.
Aynen.
Ben kurtardı onu.
Aha.
Kanka canım çok çok azaldı da yapacak bir şey yok. Şunun tek kolunu indireyim diye.
O patladı bu hayvan.
Aynen. Gel gel, can götürecek. Şuradan sıyır. Oğlum efsane can gitti ha. O bana vurduğunda düşeceğim büyük ihtimal. Şurada bari can basayım.
Bas kanka bas. Onun bir kolu öldü herhalde. Aynen bir kolunu öldürdüler.
Bir kolunda bizi öldürdük mü? Sık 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 sık.
Mermi bitti ya.
İpne tam zamanında şey yaptı, kapattı. Aha geberttik.
Tamam öldü. Uzaklaş, uzaklaş kanka.
Çok güzel oldu. Tamam. Diğer yere, diğer yere doğru. Diğerine geçiyoruz.
Şimdi sık kan başkanım. Of of.
Oo düştük lan direkt.
Benim can basmam lazım.
Tamam. Oha oğlum o kol ne vurdu? Valla ben diğer tarafa geçtim mecburiyetten. Tiksinti dokumacı.
Ağzına el bombası attım. Tam içine girdi ha. <laughs> Kaan başkanım.
Dok o doku, dokumacının mı?
Aha. Canı çok az kaldı. Sürü geliyor.
Evet. Ve benim can inanılmaz az yani.
Canı inanılmaz az kaldı.
Aha ben tam çantayı aldım, bana şey yaptılar. Neyse siz şey yapın şu an şu an tam tam daha iyi daha iyi daha iyi.
Geliyorum Kaan başkanım.
Bırak bana sarsınlar, ben zaten yerdeyim.
Tamam düştü. Of of.
Ben böyle okla vura vura temizlerim ben bunları.
O bunu öldürmedi mi lan bu salaklar ya?
Aa biri kaldırıyor beni. Devam.
Kaan başkanım şimdi şu hemen girmeyelim yuvaya, canları fullleyelim.
Aa evet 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 kesinlikle.
Not too bad. Not too bad.
Güzel. Cephane var mı bu arada?
Kanka gel burada var ama biraz aldım. Şurada bir yerde bir sandık daha vardı.
O be- benim şey M dördün cephanesi çok yok. yetmiş bire elli üç diyor.
Benim hiç canım hiç yok. Benim hiç canım, evet.
Canın hiç mi yok? Hiç yok mu etrafta ya sargı bezi? Yukarı girmeden bir bakalım iyicene. Burada ne var? Burada bir şey var. Aldım. Bana da cephane lazım biliyor musun?
Ben bu canla gidersem beni on saniyede pert ederler.
Bak yani bizim de aynen çok çok az ya.
Son bir, bir canım vardı, onu da bastım. Bu Yasin can var diyordu. Nerede bu can?
Ha, yukarılarda cam var diyordu.
Nerede?
İyice bir bakalım da. Abi bana tüfek mermisi lazım. Yoksa okla devam edeceğim. Okta sıkıntı. Bu arada zombiler geliyor.
I know we shouldn't be doing this, but we're going to anyway.
Let's get it!
Ne yapacağız? Aşağı indik mi?
Need help here.
Kanka inmedik de inmemiz lazım. İnelim inelim.
Aa evet. Kanka bence inelim.
Do everything. You're not interrupting anyone.
Keşke inseymişiz.
Loaded and ready to roll.
Ben yukarıdaydım o sıra. Aynen. Geldim.
I thought you were a pro, Walker.
Bu ne ya? Ha bunların şeyleri de vardı. Oo, bir tane vurdum indiriyor. Burada hiç kaçacak yer yok. O çok kötü. Aslında sürekli vuruyor.
Evet. İni burası.
Kanka yok, düştük düştük. Aynen ben de düştüm. Abi yok, imkansız ya. İm, imkansız yani bu bölümde bu olay çok sıkıntı.
Ben de düştüm.
Aha öldürdüm öldüm ha.
Best thing to do is get straight back in the saddle.
Bende can yok. Bende can olsa ben gene bayağı bir dayanırım. Benim konumum çok iyiydi.
Evet. Evet. Kanka kesinlikle can lazım. Can, ol- can olmadığı için.
Can yok. Ne yaptım? Ben gittim sandık açtım. Bir de koştum sandık açtım. Sandıkta şey var. E, mermi var.
Aslında demek ki o el bombasını falan bir şeyi saklamak gerekiyor. O ağzını açtan aslında atsak bayağı canlı götürür.
Kanka çok sürü, çok sağlam.
Evet yani kanka bilmiyorum bu bölümü nasıl işte şey yapacağız geçeceğiz onun farkında değilim. Yani aa şu an herkes oğlum millet hırslandı he.
Need that.
Ben bu arada demir pençe alacağım ya ok yerine onu düşünüyorum.
Haber? Tamam kanka. Ben has silahımı aldım.
Şu oha vektörün geliştirilmişini aldım bu arada.
Öyle mi?
Aha vektörün geliştirilmişini aldım.
Takım cephanesi aldım.
Al al aynen. Ben el bombası aldım. İlk yardım çantası aldım. Ben de takım canı alıyorum. Herkes bir şey aldı ya. Bakalım kanka. Ve- Vektöre deneyeceğim. Aha. Artık böyle böyle dalacağım. Ok, oku bıraktım. Oku bir al- aldınız galiba oku. O iyi ok alın.
Yok ben almadım ama.
Bizden şey alan olmuş büyük ihtimal. Şu şey ya taktım kafaya şey yapacağım. Demir pençelerle gideceğim vuracağım.
You got me good.
Bir de bunlarla deneyeceğim. Yani yakın dövüşe çok giriyoruz ya. Şimdi belki oku daha iyi kullanır. Yasin denesin bakayım.
We are engaging the creature. My God, the area's riddled with tunnels.
Pala falan var ha hatta. Palanın ateş gücü daha yüksek diyor.
I'll take it.
Palayı mı alsam acaba? Vallahi palayı aldım ha.
I need a shower stat.
Geldim kanka geldim. Aha.
Really?
Gel lan şimdi buraya. Artist ha? He? Ne artist yapıyorsun lan?
Kaan Başkan hemen geriye gel.
<laughs> Tamam neredesin sen? Koştun mu oraya? Aa evet evet. Bizim yerimize geçelim. Ora mantıklı. Oğlum palayıymış ha.
Şimdi, onu, şimdi ağzını açsın da.
Aynen. Senle biz gene burada hazırdayız. Ben bir tane bile vuramadım ağzından da neyse. Aa şimdi sıkmaya başladım.
Bana baksana canını nasıl indir.
Aynen fark ettim. Çok güçlü bir silah yakalamışsın. Oy benim mermim bitti ha. Ulan var ya vektörden işte daha iyisi olsa aynen bir, bir tamam düşür sıkıntı yok.
İlk kol düştü. Uzaklaş Kaan Başkan şimdi.
Gel. Aa, gel şimdi. Gel. Gel gelin yavrum şimdi gel. Palayla bir doğrayayım size. Ben sen rahat ol geldim şimdi ha. Ne artist yapıyorsunuz oğlum? Oğlum pala iyi temizliyor ha.
Bu, bu hayvan, hayvan dibimde patladı.
Güçlendirilmiş ya bir de. Evet o kötü oldu işte.
İkinci ağız düşecek.
Kanka çok sıkıntı ya. İnanılmaz fazla geliyor ve c- hani hiç can yettiremiyoruz yani.
O, o, o beni uçurdu.
Neredesin?
Can basıyorum kanka ben.
Tamam bas bas ben de basacağım hatta. kırk dokuza gelmiş canım aynen. Bastım dur senin yanına doğru gelmeye çalışıyorum. Lan gelin lan gelin artistler ha.
Şarjör değiştiriyorum.
Aha. Ulan şu, şu da beni benim benim peşime de. Oo. Neyse ben oyalıyorum kanka siz indirebildiğinizi indirin. To-
Kanka ikinci, ikinci ağzı indirdim. Ve beni yakaladı ya şu.
Tamam çok güzel.
Bana yardım etmeniz lazım.
Neredesin? Dur.
Kanka beni düşürecek, bağladı.
Tamam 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 tamam.
Bağladı düşüyor. Düşürdü beni.
Ulan son canla sana geliyorum. Hadi lan yetsin de şu. Başka bir şey istemem ha.
Much appreciated.
Seni kaldırdım rahatlıkla düşebilirim artık.
Attention to where I point this thing.
Gel buraya gel gel. Nereye kaçıyorsun lan? Gevşek. Palayı yersin öyle ha.
Kanka benim camda paket bir tane mi kol kaldı?
Tamamdır. Hepsini indirdim. Kanka üç tane kol indirdim.
İndirdin mi?
<laughs>
Kanka sandığı mandığı açın, bir şeyler bulun.
Cool. Okay, no joke.
Herif bütün mermileri kaptı lan, bir ben alamadım.
I'm really hurt here. Uh,
Can lazım bu arada. Can lazım. Can lazım, can lazım, can lazım. Ne yapacağız?
Mermi mermi de yok ya abicim.
Benim can çok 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 az.
Buralarda bir yerde cam basma yeri mi var acaba ya? Biz gözden kaçırıyoruz.
Kanka bence yok ya. O her türlü şey yaparız. Çıkar yani karşımıza.
First aid here.
Şu pompalıyı mı alsam acaba? Vektörü bırakıp. Gerçi dört yüz on altı mermi yeter gibime geliyor. Şu geçmeyi düşünüyorum aslında ama. Aa, ağrı kesici buldum lan. Şansa bak.
gotta stop the bleeding.
İnsan şuraya bir cam basma yeri koyar. Basarsın aşağı inersin.
Hey ya kanka işte baksana bu bölüm o yüzden yani çok kritik diyorum ya.
Let's do this.
Nasıl yapacağız? Bence inelim ha, geliyorlar.
Kanka geliyorlar ya gene sıkıntı ya.
Nasıl yapacağız? Evet hiç. Aa, atladılar kanka, yapacak bir şey yok, gel.
This looks like a bad idea. Holly, you sure know how to.
Geliyorum, palayla iniyorum aşağı. Lan bize beraber zombiler gelmiş.
Oha.
Dur. Şunu yapmadan rahat etmem onu. Ah. Tam ağzının içine attım kanka. Gelin lan, palayla dalıyorum ben şu an. Cano sandık buldum. Hemen gelebiliyorsanız açtım.
Eh, I've had worse. Keep bleeding.
Ne var sandıkta?
Açtım, ağrı kesici çıkmış. Almışlar zaten lan bizim ayılar. Oo. Oha oha kaç tane geldi lan. Şu an var ya palayla nasıl vuruyorum ama ha. Ben düştüm yerdeyim. Yakınıma ya...
Geliyorum. Beni de yakaladı.
Aynen. O çok kötü oldu. Seni çözmeleri lazım. Ha, çözüldün. Var ya onun içine ben bu arada bir şey diyeyim mi sana? Ağzının içine ben el bombası attım. O son şey yaptım. Ha, gel gel Cano.
I can
Aha. Aha tam şey kurtardım, şey sıkıştırdı beni. Gel şan, o, o, şansa bak. Denk gelen olaya bak ya. Nereden denk geldin ya? Hı?
Oh, sorry. My bad.
Oha oha bir şey kustu. Can gitti can.
Think it's I'm not dead for.
Kanka biz bunu indiremeyiz.
Bad guys.
Kanka bu inmez ben sana.
Bize köpek gibi cep.
Kanka ben sana şimdi bu.
Bize köpek gibi cephane lazım.
Tabii canım. Hadi ben palayla şunları keseyim de. Kusuyor musuyor bir de bir şeyler yapıyor baksana. Aa vurdu düşürdü beni zaten.
Someone come here.
Dur bakayım Yasin kaldırıyor beni.
Charlie? Thanks.
Of, beni de düşürdü ya.
Oha.
Oluyor.
Aynen. Herkes düştü.
It's gone.
No one said it was gonna be easy, but I've got faith in you.
Yok kanka olmuyor ya.
Kanka zor, bayağı zor.
Bayağı zor. Bayağı zor. Buraya bence bizim ekiple denemek lazım.
Aynen, umutlarla falan denemek lazım.
Evet baksana kalan devam yok diyor. Neyse bizi gene şeye atacak. Bu video gene böyle oldu. Gene denemiş olduk olsun. İzlediğiniz için teşekkürler. Kanala abone olmayı unutmayın. Videoyu beğenmeyi unutmayın.